Sevgili izleyiciler, Muş-Bingöl Karayolu'nda sis ve buzlanma nedeniyle meydana gelen trafik kazasında bir kişi öldü, beş kişi yaralandı.
Sis ve buzlanma kazaya neden oldu. Olay Muş-Bingöl Karayolu'nun yirmi üçüncü kilometresindeki Bozbulut Köyü yakınında meydana geldi. Bingöl istikametinden gelen hafif ticari araç Muş'tan gelen kamyonet ile sis ve buzlanma nedeniyle çarpıştı. Durumun yüz on ikiye bildirilmesiyle olay yerine gelen jandarma bölgede güvenlik önlemi alırken sağlık ekipleri de yaralıları müdahale etti. Kazada yaralanan altı kişi buradaki ilk müdahalelerinin ardından ambulanslarla Muş Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Kazada bir kişinin hastanede hayatını kaybettiği, beş yaralının ise tedavilerinin devam ettiği öğrenildi. Bölgede etkili olan sis nedeniyle trafiğin güvenli şekilde seyrini sağlamak için jandarma ekipleri tarafından karayolunda geniş çaplı güvenlik önlemi alınırken olay ile ilgili soruşturma başlatıldı. Öte yandan kamyonetin kasasından çevreye yayılan mobilyalar jandarma ve vatandaşlar tarafından toplandı. Karayolları ekipleri de bölgede buzlama çalışması başlattı.